Sayın Öz.
Sayın Bakan, bugün Genel Kurul'da Tarım ve Hayvancılık Bakanımız hayvancılığa destek verdiğini söyledi. Fakat hayvan beslemesinde önemli yer tutan mısır için üreticiye ödenen prim desteğini düşürdüğünden söz etmedi. Geçen yıl ülkemizde kayda değer kuraklık ve afet olmamasına rağmen prim ödemesine yönelik ortalama dekar verimi TÜİK vasıtasıyla düşürüldü. Geçen yıl Salihli'de hesaplanan mısırın dekar verimi bin dört yüz elli kilodan dokuz yüz kiloya düştü. Bu hesaplamayla Manisa çiftçisinin en az üç milyon lirası buharlaştı. Madem hayvancılığa destek vereceksiniz, o zaman hayvan besiciliğine yönelik yem bitkisi üretimini cezalandırmayacaksınız. Aksine teşvik edeceksiniz. Biz ilimizin çiftçilerinin hak ettiği ama hangi gerekçeler göz önüne alınarak verilmediği ve bu buharlaşan miktarın nerede kullanıldığını sizin aracılığınızla sormak istiyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Öz.